Evet, beşinci sıradayız. Aynı iple devam ediyoruz. Ee, burada ikili trabzanlar yapacağız. İlk trabzan için üç zincir ilk trabzana bir tane trabzana denk geliyor. altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir artış yapıyoruz. Tekrar altı tane ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş, altı. Sonraki boşluğa iki tane ikili trabzan. bir, iki. Artış yaptık. Tekrar altı tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı tane ikili trabzan yaptık. Sonraki boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani artırarak gidiyoruz. altı tane ikili trabzan, sonraki boşluğa iki tane. Şöyle göstereyim. Evet. altı tane, iki, üç, dört, beş, altı ikili trabzan, sonraki boşluğa iki tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, buraya iki tane. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edip en baştaki e, trabzana sık iğne ile bağlıyoruz. beşinci sıra bu şekilde bitmiş oluyor. İpi kesiyoruz. Farklı bir renkle devam edeceğiz. Evet, altıncı sıradayız. E, altıncı sırada altı tane e, ikili trabzan yaptık. E, sonraki ilmekte iki tane artırdık. E, altı tane e, ikili trabzan, iki artış, altı tane ikili trabzan şeklinde tamamladık sırayı. Şimdi bu artış yaptığımız ikili trabzanlardan birincisinden, yani şundan sık iğne ile başlıyoruz. Burası biraz değişik. E, bu sıra biraz farklı farklı şeyler yapıyoruz. Bunun gibi düz, stabil bir şey değil. E, biraz daha farklı. Şimdi e, şu iki tane artış yaptığımız yerden ikili trabzanın artış yaptığı ilkine sık iğne yapıyoruz. Bir tane. Yanındakine de sık iğne yapıyoruz. Tekrar.
Evet. Tığın üzerine ipi üç kere doluyoruz. bir, iki, üç. Bu dörtlü trabzan deniyor buna. üç kere ipi doladık. Biraz sıradaki şu bordo motifin etrafından dolanarak, önden dolanarak şu şekilde, şu şekilde dolanarak dörtlü trabzanı tamamlıyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet. Bundan sonraki altı tane ilmeğe arkadan öne dolanarak sık iğne yapıyoruz. Birincisi şu, şundan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı yapacağız ki e, şu artırdığımız tekrar yere gelelim. E, altı tane sık iğne yapıyoruz. Arkadan öne dolanarak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın, iki tane sık iğne yaptık. Trabzan şu motifin etrafından dolanarak dörtlü trabzan yaptık. altı tane sık iğne yaptık. Arkadan öne dolanarak. Tekrar şimdi şu işlemi bir kez daha yapacağız. Ee, üç kere ipi doluyorum. bir, iki, üç. Aynı yerden tekrar, yani geriye dönüp şunun etrafından tekrar dörtlü trabzan yapıyorum. bir, iki, pardon, iki, üç, dört. Şöyle bir motif oluşuyor. Göstereceğim şimdi. Şu şekilde V şeklinde bir motif oluşuyor. Şimdi bu iki tane artırdığımız yere yine sık iğne yapıyoruz. Bir, iki tane sık iğne yaptık. Tekrar ipin e, ipi üç kere tığın üzerine alıyoruz. Bir alttaki motifin etrafından dolanarak dörtlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Daha sonra yine arkadan öne dolanarak altı tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı.
Üç kere ipi doluyoruz. Yine aynı motifin etrafından dolanarak bir, iki, dörtlü trabzan yapıyoruz. Böyle V'ler oluşuyor. Daha sonra üst sırada bunları birleştireceğiz. Bu gerilecek. Bu şekilde V'ler oluşuyor. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz. Sık iğne ile bağlıyoruz. Farklı bir ipe geçeceğiz.